Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuz soğuk ve sıcak challenge yapacağız. Bu YouTube videosunu hem Yusuf'un kanalında yayınlayacağız hem benim kanalımda yayınlayacağız. İstediğiniz kişi istediğiniz videoda izleyebilirsiniz arkadaşlar. Hemen lafı uzatmadan video oyunumuzu anlatayım size. Buradaki kapta soğuk ve sıcak yazan şeylerimiz var. Çekeceğiz. Hangimize ne çıkarsa, soğuk çıkarsa soğuk bir şekilde yiyeceğiz. Sıcak çıkarsa sıcak bir şekilde yiyeceğiz. Arkadaşlar o zaman şöyle söyleyeyim. Like atıp abone olun ki değişik değişik videolar da gelsin arkadaşlar. O zaman ilk şeyimize başlayalım. Yusuf, ilk ben mi çekeyim sen mi? İyice karıştıralım.
Sen seç.
Ben şunu seçelim ben.
Sen seç. Bismillahirrahmanirrahim.
Ya soğuk çıktı.
Yes.
Sıcak mı çıktı? İlk baş.
Sıcak.
Aa bak sıcak da bu var.
Oley.
Hayır o sıcak.
Sıcak işte. Sıcak yiyorum
Elinki. Aa benimki soğuk değil mi?
<laughs>
Şimdi çaktım. Soğukmuş ha. <laughs> O sabun niye bu kadar soğuk yapmışsınız?
Sen buzluğa koymadın mı?
En fazla hepsini bitirmek istemiyorsanız bitirmeyi ben bitirmeyeceğim.
Ha, bitirmek zorundayız.
Ama bak sıcak elma da var. Gelirse yersin ha. Kapının ağzını.
Bakayım. İnşallah elma.
Ama ben kağıdı nereye koydum? Buraya koymuşum.
Kapat.
Karıştıralım koy bunu. Hepsini bitirmem gerekiyormuş. Onu da bitiriyorum.
Ben benimki bitti.
Tabii soğuk ya.
Hadi. Elmaya geldik. İnşallah soğuk geldi.
Bakma.
Hadi al.
Hı.
Bu olsun.
Hayır ya ben olsun. Neyse ya. Ne geldi?
Boş ver.
Aa, bana sıcak geldi. Aa.
Bana soğuk geldi.
Şimdiki şeyimizde de göster elma.
Bu soğuk mu sıcak mı?
Bu soğuk olan. Bu soğuk elma.
Tamam.
Aa, bana da sıcak elma geldi.
Soğuk vermem.
Oo, hala sıcak baksanıza. Erimiş bile. Ya ben bunu nasıl yiyeceğim?
Yemez. <laughs> Yiyeceksin. Bu arada oyun kuralı öyle.
Oyun kuralı böyleymiş. Mecbur yiyeceğim. Hepsi sizin için diyormuşum. Bana like atın, abone olun kanala. Ay Yusuf çok iğrenç. Yemese olur mu?
Hayır.
Ay şunun beslerine bakar mısınız? Bunu kim böyle ısıttı? Ay böyle vıcık vıcık bir şey oldu işte. Ortası erimiş resmen. Bunun tüm vitamini gitmiş midir? Çok mu komik sen? <laughs> Bana niye kötü geliyor ki?
Tamam.
O soğuk. Sen onu nasıl şey yapıyorsun? Hadi hadi konuşma ya. Çek. Dur bunu iyice karıştırayım.
Arkadaşlar bu çok komik bir video oldu.
Çek. Hiç şey yapmasın da yok da neyse.
Soğuk gelir.
Bakayım. Soğuk bana soğuk göster ama arkadaşlar.
Allah kahretsin.
Göstermiyor değil mi? Soğuk. Ne yiyoruz ki?
Arkadaşlar sıcak geldi. Sıcak çok kötü.
Aa!
Sıcak.
Al bebeğim sıcak suyunu iç.
Nasıl içeceğim?
Biraz sıcak yapayım. Oh benim de soğuk.
Ya bari içiyor.
Artık bu yediklerimin sonrasında üstüne bir soğuk su güzel gider.
Korkuyorum.
Hmm. Hepsi bitecek dedik. Hepsi bitecek dedik. Bitir onları.
Bu ne kötü bir şey. Hayır, yarısını yiyecektik sular.
Hayır sen öyle demedin. Sen dedin hepsi bitecek değil mi arkadaşlar? Hepsi bitmek zorunda. Hepsi bitecek.
Ama ben nasıl bitireceğim bunu?
Hayır bitireceksin. Bak bak.
Tekrardan arkadaşlar.
Hayır bitireceksin. Arkadaşlar öyle bir şey yok, bitireceksin.
Ya arkadaşlar bir şey yok.
Mecbur arkadaşların için içiyorsun bunu. Abone olsun. <laughs> Her şey sizin için. Like atıp abone olun.
Allah'tan ya içilmiyor ki bu.
<laughs> Diğer videolara da ne taraftan gidiliyor diğer videolara? Sağ sol taraftan gidiliyor. <laughs> Abone olun. Like atın. Beğen tuşuna basın yani her şey. Yorum atın.
Ya hayır Nisa abla, ben bunu içemem.
Hayır bitir. Hayır bitirmek zorundasın. Yoksa bir daha senin YouTube kanalına abone <laughs> olmasın. Hepsini bitirmen gerekiyor. Bitir onların hepsini.
Nasıl?
Bahane bahane.
Çok kötü.
Ha sıcak. <laughs> Evet arkadaşlar.
Hadi bir tane bakayım, çok kötü.
Hayır bana niye tadına bakıyorum ben? Senin cezan, ben o kadar sıcak elma yedim. Sen sıcak elma tadını gördün mü? Ya hayır tükürme, iğrenç.
Ya çok kötü, ne yapayım?
Neyse tamam hadi acıdık yine. Hadi acıdık. Neyse içme içme daha fazla. Tamam. Tamam içme, kendini zorladın. Çok mu? Tadını merak ettim. Ay! <laughs> Çok saçma.
Çok kötü.
İğrenç bir şeyden. Neyse Yusuf. Hilelerini falan göz önünde bulundurmuyoruz şimdilik. Neyse.
Allah'ım çok kötü.
Arkadaşlar şeyimizin sonuna geldik.
Arkadaşlar ben niye böyle bir şey?
Çünkü Yusuf iyice midesi bulandı. Daha fazla başka şeyler yerse kusma ihtimali olabilir. Onun için bu videonun sonuna geliyoruz.
Ya çok kötü ama ne yapayım?
Yoksa hastanelik olabilir Yusuf. <laughs> Neyse arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Her güzel şeyin bir sonu vardır. Daha böyle içerikler istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Beğen tuşuna basın. Abone olunca bildirim sesini açmayı unutmayın. Ve diğerki videomda kimi görmek istiyorsanız yazmayı unutmayın. Diğer videomda Belinay'la olmayı düşünüyorum. O da burada şu an. Arkadaşlar masum masum durmuş.
Arkadaşlar videoyu bitiriyoruz. Ve hepinize merhaba.
Like atın.
Hepinize görüşürüz arkadaşlar.